Şimdi ekim yerine geçiyoruz. Evet, az önce gördüğümüz e, ata tohumlarının ekildiği yere doğru gidiyoruz. Evet, şu anda aşağıda ekim yapanları görüyoruz.
Evet, evet. Bence şöyle bir şey yapmak lazım. Ee, Eren ufakla konuşsun, bir karar versinler. Ee, şey sadece ben ona vesile olmak istemem dedi.
Bunlar fideleri.
Ben karışırsam okul ön
Onların tohumunu alacağız. Onları ekeceğiz. Bunlardan koyacağız.
kendi adaçayımı
Maya oradan git de Maya bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan sonra şişire ekilmiş.
Evet, şu anda ekim yap- yapılan bölgeye geldik. O gördüğünüz ata tohumlarının hepsi burada. Hepsi tarlayla buluştuğu yer. Kadir Bey, bu ekilenler neler? Şunlar domates mi?
Domates ya.
He, domates değil mi? Tamam. Evet Kadir Bey, e, burayla ilgili de e, ekimle ilgili de sizden birkaç şeyler alayım. En azından bu burayı tanıtmak.
Şimdi e, bazı toprağa indirdiğimiz şeyler var bizim burada.
Evet.
Yani aslında aklımıza gelebilecek ne var? İşte patates var, mısır var, domates, biber falan bu bölgede olan şeyler.
Evet. Evet.
E, bunların hepsini tohumken ekiyoruz.
Evet.
Viyollerde ya da başka bir şeyde. E, seralara koyuyoruz. Bir bekleme süresi oluyor. Fideyken yetiştiriyoruz.
Evet.
Sonra oradan alıyoruz. Burada uygun gördüğümüz topraklara indiriyoruz. Ee, mesela burada demek ki uygun görmüşler. Burada domates daha iyi olur diye.
Domates ağırlıklı.
Aynen.
Evet.
Şimdi onun içeriğini onun kadınlar, e, bu tarımı bilenler daha iyi bilir.
Evet. Evet.
Buraya şey yapmışlar. Mesela karpuz ektiğiniz zaman daha yamaç bir yeri seçersiniz.
Hmm.
Su çok tutmasın, sıcağı görsün.
Sıcağı anladım.
Bakı açısını iyi görsün diye. Onu da mesela karşı taraflara ekerler.
Hmm. Şu karşı taraf.
Daha böyle yamaç yerler, evet.
Evet, yamaç yerde. Karşı taraf karpuz yeri değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Ee, onun dışında bizim burada şehir bahçeciliği de yapılıyor. Mesela şehir bahçeciliği, micro herbs dediğimiz küçük böyle e, şehirlerde, bu balkonlarda yapabileceğimiz şeyler var.
Hmm.
Ee, o da yukarıda var, böyle küçük kasalar halinde. Kendi kompostunuzu kendiniz üretebilirsiniz. Kendi gübrenizi toprakla karıştırıp bitki ekip e, evin balkonunda da yetiştirebilirsiniz. Ee, bunun içinde tabii e, Eğer şu süreç açılırsa bunun için de eğitimler var. Böyle kompost hazırlamakla ilgili eğitimler var.
Evet.
E, karşılarda rezene var. Mesela lahanalar var. İşte bezelyeler var. Ada çayları var aromatik bitkilerle alakalı.
Bu şeylerden e, şu anda gördüğümüz bu fidelerden e, normal gelip de e, bizler alabiliyoruz mu? Fide halinde. Fide halinde alabiliyoruz ha.
Fide halinde veriyoruz zaten.
Ha, fide halinde
E, tohum halinde de fide halinde verebiliyoruz.
verebiliyorsunuz.
Aynen.
Tamam. En azından e, buraya gelen kişilerin e, işte İstanbul'dan, ben Kocaeli'den geldim de İstanbul'dan Kocaeli'den gelen kişilerin
Hı.
Ekmek istiyor musun?
fidelerin e, evet fide
Gel. Gel göster.
Evet.
ekimi var. Fide ekimi için şu anda e, evet şöyle bir
Onu şey yaparız. Temin ederiz.
Bunlar adı şey abla.
Bunlar da ada çayı.
Bak.
adaçayı.
Ee, zaten açıyoruz ablam burayı. Buraya koyuyorsun. Böyle bastırıyorsun. Kenarlarını dolduruyorsun. Toprakla bu kadar. Gel. Bir tane de sen şuraya al oradan bir tane. Yardım edeyim ben sana çıkartayım. Benim yanıma gel ablacığım bu tarafa. Buyur abla.
Evet, çocukların da e, fideleri toprakla buluşturmasını şu anda görüyoruz.
Evet. Aynı benim gibi ablacığım. Doldur kenarlarını bastırarak toprakla. Zaten yaş toprak şu an. Tamam. Bu kadar. Ekmek istersen ekebilirsin. İstiyorsan tabii. Ekecek misin? Olur. Al, oradan alıp ekebilirsin.
En azından çocukların da e, bu şekilde bilinçlenmesi konusunda çocukları da e, yetiştiriyorsunuz.
O ot ablacığım. O yabani. Al oradan.
Gerçekten güzel bir proje.
Şimdi geleceğimiz zaten çocukların elinde aslında.
En azından evet.
Ee, bizden sonra tabii sonuçta benim yaşımda hani ileri değil aslında ama e, daha küçükler var. E, biz gerçek lezzetleri zaten biliyorduk. E,
Evet.
Böyle sıktığın zaman.
tarımı son zamanlarını biliyorduk. Ama şimdi çocuklar e, hep sanal alemde. E, bir tavuğun ya da bir şeyin, ördeğin ya da başka bir şeyin birbirine karıştırıp söylüyor. Tam olarak bilmiyor. Aslında her şeyi kitaptan görüyor. Renkli görüyor, daha şey görüyor. E, ama gerçekçi olarak görmediği için e, gerçekle karşı, karşılaşınca fobiye de dönüşebiliyor bu.
Evet.
E, o yüzden dokunması lazım. E, hayata dokunarak bakmak lazım.
Evet.
Dokununca gerçekliği orada hissediyorsun zaten.
Evet, şu anda toprakla toprakla
Çocukların da evet o konuda e, daha da çok bilinçlendirmek lazım.
Şimdi çocuklar baştan istemiyor ama buraya geldiğinde bir tane eksin hep ekmek istiyor yani. Bak şimdi bir tane ekiyor, onlar
evet.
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 çoğalıyor yani sırayla.
Çok teşekkürler. Sizler de yardımcı oluyorsunuz çocuklara.
Gel. Altından sık ablacığım.
Evet, ekim, ekim yerinden aktaracaklarım bunlar. Ee, Kadir Bey sağ olsun bu konuda bizlere yardımcı oluyor bu bölgeyle tanıtımı anlamında. Ee, sizlerin de Narköy'e gelip burayı, doğayı gezmenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.